Merhaba sevgili öğrenciler, konumuz anlatım teknikleri. Bu dersimizde açıklayıcı, tartışmacı, öyküleyici ve betimleyici anlatım tekniklerini inceleyeceğiz. Açıklayıcı anlatım, herhangi bir konuda bilgi vermek, bir, şöyle, bir şeyler öğretmek amacıyla kullanılan anlatım biçimidir. Örneğimize dikkat edelim. Bu paragrafımızda Memduh Şevket Esendal'ın öyküleri konusunda bilgi verilmiş, açıklama yapılmıştır. Örneği hep beraber okuyalım. Memduh Şevket Esendal öykülerini sade ve temiz bir Türkçe ile yazmış, öykücülükte Çehov tarzını benimsemiştir. Onun öykülerini okuyanlar eserin içinde kendilerini, çevrelerini ve hayatta karşılaştıkları kişileri bulur gibi olurlar. Esendal günlük hayatı iyimser bir hava içinde verir. Öykülerindeki olaylar son derece basittir. Memduh Şevket Esendal'ın öyküleriyle ilgili açıklama yapılan bu paragraf açıklayıcı anlatım türüyle yazılmış bir paragraftır. İkinci anlatım tekniklerinden birisi de tartışmacı anlatım. Okuyucuyu bir düşünceye inandırmak amacıyla kullanılan anlatım biçimidir. Tartışmacı anlatımda birbirine karşıt iki düşünce eline ele alınabileceği gibi bir düşüncenin iki yönü de ele alınıp incelenebilir. Örneğimize bakıyoruz. Bu paragrafta tiyatro ile orta oyunu karşılaştırılmış, yazar tiyatronun orta oyunundan daha üstün bir sanat olduğu düşüncesini okuyucuya aktarmaya çalışmıştır. Birlikte okuyalım. Tiyatro mu yoksa orta oyunu mu üstün? Bence tiyatro orta oyunundan üstün bir sanattır. Orta oyununda sadece güldürü vardır. Amaç seyirciyi sadece güldürmektir. Tiyatro öyle değildir. O kimi zaman güldürür, kimi zaman ağlatır. Güldürürken de ağlatırken de seyirciyi eğitir. Ona bir şeyler verir. Çünkü amacı insana bir şeyler katmaktır. Bu da onun orta oyunundan üstün olduğunu göstermektedir. Paragrafımızda anlatım tekniklerinden tartışmacı anlatım tekniği kullanılmıştır. Üçüncü anlatım tekniğimiz öyküleyici anlatım. Öyküleme tasarlanan ya da yaşanan bir olayın anlatımıdır. Bu anlatımda amaç olayı okuyucunun gözünde canlandırmaktır. Roman, öykü ve masallarda bu anlatım biçimi kullanılır.
Örneğimize bakalım. Bu örnek paragrafımızda olay kahramanı ve o kahramanın bulunduğu mekan okuyucunun gözünde canlandırılmaya çalışılmıştır. Var olan bir olay anlatılmıştır. Okuyalım birlikte. Ağır adımlarla kahveye girdi Hasan. Olanları düşündü bir süre. Otursam mı oturmasam mı diye bir tereddüt geçirdi. Sonra oturdu bir köşeye isteksiz. Öyle dalmıştı ki masasına konan çay bardağının sesi bile dikkatini çekmemişti. Paragrafımızda öyküleyici anlatım tekniği kullanılmıştır. Son olarak betimleyici anlatımı açıklayacağız. Betimleme, nesnelerin, varlıkların belirgin özelliklerini tanıtıp göz önünde canlandırma işidir. En yalın biçimiyle sözcüklerle resim çizme işidir diyebiliriz. Örneğimize dikkat edelim. Kızlardan biri çok küçüktü, diğeri ise azıcık ondan büyükçe. Anneleri her ikisine de yeni elbiseler giydirmişti. Küçük olan mavi bir elbise giyiyordu. Öbürü ise sarı basmadan bir elbise. Her ikisinin de başında kırmızı eşarp vardı. Paragrafımızda iki kız çocuğunun görüntü, görüntüsü betimlenmiştir. Bu özelliğiyle betimleyici anlatım tekniğiyle yazılmış bir paragraftır. Sevgili öğrenciler, anlatım tekniklerinden öyküleyici, tartışmacı, açıklayıcı ve betimleyici anlatım türlerini inceledik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.